Adamlar sağdaki evde diyorum abi, neden anlamıyorsun?
Ya anlıyorum seni. Bir saniye bir saniye. Kardeşim nerede adamlar? Nerede tam olarak neredeler?
Ya bak ben vurdum ben vurdum, gel buraya gel buraya gel buraya, lütfen buraya gel. Ya neredesin diyorum, neredesin, buraya gel ya, neredesin sen ya?
Sakin ol. Sakin ol. Tamam kardeşim. Şöyle bir tane bomba atıyorum kardeşim. Ee, Muhsin. Muhsin çekil oradan Muhsin.
O Muhsin'i patlat, o Muhsin'i patlat, gerçekten o Muhsin işe yaramıyor. <laughs>
Ya kardeşim ayıp oluyor ama Muhsin'e lütfen gülme kardeşim. Muhsin özür dilerim canım. Gerçekten Muhsin çok özür dilerim. Vallahi yanlışlıkla attım sana, çekil dedim Muhsin.
Muhsin zortladı. <laughs> Abi gel beni kaldır gel.
Aa kardeşim kardeşim bir saniye bak öldün zaten, seni kaldıramam şu an.
O Muhsin'in yüzünden öldüm, o Muhsin'in yüzünden öldüm.
Ya Muhsin ne yaptı sana güzel kardeşim? Öyle deme Muhsin'e bir şey deme güzel kardeşim lütfen.
Hayır, hayır onun yüzünden öldük. Bir daha onu takıma alma, tamam mı?
Kardeşim bak Muhsin'e çok kötü davranıyorsun. Bu benim hoşuma gitmiyor. Bak böyle yaparsan seni takıma almam bir daha.
Sus ya, iki saattir bir adama uğramadım bot.
Bak bana bot deme. Al lan sana. Ne oldu kardeşim? Ne oldu? Hani vuramamıştım hani?
La yürü git abi, adam şans eseri vurdun, adam botmuş ya.
Bot mu? Kardeşim yirmi iki tane kilim var. Her vurduğum adama bot dedin ya.
Ama abi adamlar bottu, gördün sen de.
Ya kalbimi kırdın, kalbimi kırdın Muhsin. Muhsin orada ne var? Niye işaretliyorsun Muhsin?
<laughs> Muhsin gel beni kaldır diyor galiba. <laughs> Bot Muhsin.
Lan kardeşim Muhsin'e bir şey deme diyorum sana bak. Aha adamı gördüm, tamam Muhsin eyvallah. Muhsin sesin gelmiyor bu arada.
Muhsin'in sesi içine kaçmış. <laughs> Öldü Muhsin de öldü, zor oldu. <laughs> Abim de ölecek. Vallahi iki tane bottan oynuyorum ya. <laughs>
Ya kardeşim böyle yapman ayıp oluyor ama lütfen saygılı ol güzel kardeşim. Lütfen saygılı ol diyorum sana.
Ne yaptım abi? Ne yaptım ben, ne yaptım? Aa ölecek şimdi. <laughs> Öl, hadi öl. Hadi öl. Kaçtı bot. <laughs> Vuracaklar şimdi.
Ya sus artık ya sus, odaklanamıyorum sus ya. Tamam vurdum birisini. Lan Allah kahretmesin diğeri de beni vuruyor. Bak kardeşim kalbini kırmak istemiyorum. Sus lütfen sus.
Ben sana küstüm. Muhsin'e böyle davranmıyorsun, bana böyle davranıyorsun. Sen beni sevmiyorsun.
Lan ne alakası var kardeşim? Bak lütfen. Sakin olur musun? Bir saniye adam var. Ulan var ya son adamda vurursam tamamdır. Resmen bir versus dört atmış olacağım. İki kişi var. Ulan göstermiyorlar kardeşim, dalıyorum. Selamun aleyküm. Aa.
<laughs> Bot öldü.